Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün İslam Düşünce Atlası'ndan inşallah Malik bin Enes'i sizlere yakından tanıtmış olacağız. Malik bin Enes, Medineli bir muhaddis, fakih, Maliki mezhebinin imamı. Tam ismi Ebu Abdullah Malik bin Enes bin Malik bin Ebi Amir el-Asbahi el-Yemeni. Kendisi 712 yılında Medine'de doğmuştur. 795 yılında da yine Medine'de vefat etmiştir. Ekol mensubiyeti katı ehli hadis anlayışından uzak, rey unsurlarını da barındıran Medine ehli hadis ekolü. Etkilendiği isim ve ekoller Medine ehli hadis ekolü. Etkilediği isim ve ekoller Medine ehli hadis ekolü üzerinde oldukça etkili olmuş, diğer bölgelerde gelişen ve reye karşı bütünüyle olumsuz tavır takınan ehli hadis çevrelerinden farklı bir çizginin gelişmesine katkı sağlamıştır. Şafii ve Medineli fakihler üzerinde etkilidir. Maliki mezhebi onun görüşleri ışığında şekillenmiştir. İletişim ve etkileşimde bulunduğu isimler Ebu Hanife, Şafii, Muhammed bin Hasan eşşeybani, Ebu Cafer el-Mansur, Mehdi Billah, Musa el-Hadi, Harun Reşit. Evet, hayatına gelelim arkadaşlar. Arapların iki ana kolundan Kahtânîler'e mensup olan Malik bin Enes, 712 senesinde Medine'de doğdu. Tabiînin büyüklerinden olan dedesi Malik, birçok sahabiden rivayette bulunmuş bir isimdir ve Hazreti Osman zamanında mushafın istinsahıyla görevlendirenler arasında yer alır. Malik bin Enes önceleri ilme rağbet etmemekle birlikte babasının teşviki ile ilme yöneldi ve dönemin en önemli ilim merkezlerinden biri konumundaki Medine'de önde gelen hocalardan ders almaya başladı. İlk hocası olan Abdurrahman bin Hürmüz el-Areç büyük tabi'in alimlerindendir. Kendisinden 7 yıl ders aldıktan sonra bir diğer önemli alim olan Rebiatu Rey'in öğrencisi oldu. Fıkıh ve usul düşüncesinin gelişiminde bu hocasının önemli bir yeri vardır.
Daha sonra birçok alimin meclisinde bulunmuş olmakla birlikte en önemli hocası İbn Şihab ez-Zuhri olmuştur. Malik, hoca seçiminde ve rivayette çok titiz davranan bir öğrenci olarak hocaların da dikkatini çekmiştir. Malik'in hayatının ilk yarısı Emeviler, ikinci yarısı ise Abbasiler devrine rastlar. Siyasi olay ve gelişmelerden uzak durmayı tercih eden Malik, mevcut yöneticilere de muhaliflerine de mesafeli bir tavır takınmıştır. Daha önce yaşanan hadiseler ve Harameyn merkezli çatışmaların dönemin birçok alimi gibi Malik'i de bu tavrı takınmaya sevk ettiği anlaşılmaktadır. Bununla birlikte zaman zaman idarecilerle karşı karşıya geldiği de vakidir. Nitekim bir defasında fıkhi bir meseleye dair görüşünün yanlış yorumlanması üzerine Medine valisinin talimatıyla tutuklanmış, kırbaçlanarak omzu sakatlanmıştır. Halife Mansur hacca geldiğinde gerçek ortaya çıkmış ve halife kendisinden özür dileyerek gönlünü almıştır. Malik bin Enes hac ve umre ziyaretleri dışında Medine'den hiç ayrılmamış ve halifenin davetini geri çevirme pahasına da ders meclisini terk etmemiştir. Geçirdiği kısa süreli bir rahatsızlıktan sonra 795 tarihinde Medine'de vefat eden Malik'in cenaze namazını Medine valisi kıldırdı ve Baki mezarlığında defnedildi. Malik bin Enes, sahabe ve tabi'in devrinde şekillenen Medine ilim ortamında yetişmiş ve bu şehirdeki ilim geleneğine dini fıkıh bir muhteva kazandırarak bir müddet sonra Maliki mezhebi olarak anılacak hareketin doğmasını sağlamıştır. Malik her şeyden önce Medine ilim geleneğine büyük bir önem ve değer atfediyor ve İslamiyet'in en sahih ve en isabetli yorumunun bu şehirde geliştiğini inanıyordu. Medine halkının uygulamalarında karşılık bulan ve ameli ehli Medine kavramıyla ifade edilen bu gelenek, onun din ve fıkıh anlayışını şekillendiren en merkezi hususiyettir. Malik'in gerek muhaddisliği, gerekse fakihliği bu kavram etrafında şekillenmiştir. O, Hazreti Peygamber'den rivayet edilen haberlerin sıhhat ölçüsü olarak ameli ehli Medine'yi öne sürer, fıkıh görüş ve yaklaşımlarının neredeyse icma ile eşdeğer gördüğü bu gelenekle çelişmemesine gayret ederdi. Kendisi de ehli hadis ekolünün önde gelen temsilcileri arasında kabul edilmekle birlikte diğer ehli hadis çevrelerinden farklı olarak rivayetleri tenkide tabi tutmuş ve sıhhatın tespitinde en önemli kıstas ve hakem olarak Medine ilim geleneği ve uygulamalarını öne sürmüştür. Buna göre bir rivayet kesintisiz bir isnatla Hazreti Peygamber'e ulaşsa dahi eğer Medine ilim geleneği ve uygulamaları ile çelişmekteyse amel değeri taşımaz.
Malik Muvatta adlı eserinde yer verdiği birçok rivayetin ardından bu hususa işaret eder ve Medine amelinin önemine vurgu yapar. Kendisine aktarılan kimi rivayetleri senet bakımından herhangi bir sorun taşımadıklarını belirtmekle birlikte Medine'de bilinmediği veya uygulamada esas alınmadığı gerekçesiyle amele esas almayarak reddeder. Bu husus muhalifleri tarafından eleştirilmesine yol açmış ve hem ehli hadis ekolüne mensup muhaddisler hem de Muhammed bin Hasan eşşeybani ve Şafii gibi fakihler Medine halkının uygulamasının bu şekilde sünnetle özelleştirilmesine karşı çıkmışlardır. Malik bin Enes'i ve onun görüşleri ışığında şekillenen Maliki mezhebini diğer fakih ve mezheplerden ayıran hususlar arasında maslahat-ı mursele ve seddi zerai delillerine verdikleri önem yer alır. Malik, kıyas delilini daha da ileri taşıyarak dini kaynakların lehte ve aleyhte herhangi bir hüküm bildirmediği maslahatlara dayanılarak hüküm verilebileceğini kabul etmiştir. Daha sonraki kaynaklarda maslahatı mürsele olarak anılacak olan bu delil, Maliki mezhebini diğer mezheplerden ayıran en önemli usulü farklarındandır. Yine hakkında açık bir yasaklama hükmü bulunmamasına rağmen bazı meşru fiillerin gayri meşru neticelere götürdüğü gerekçesiyle yasaklamasını ifade eden Seddi Zerai de Malik'in sıkça başvurduğu deliller arasında yer alır. Bunların yanı sıra sahabe görüşlerine verdiği önem, Malik'in fıkıh anlayışının şekillenmesine katkı sağlamış bir diğer önemli husustur. Malik bin Enes, Medine ilim geleneğine çok önem vermekle birlikte farklı şehirlerdeki ilmi birikimi de değer verir ve farklı içtihatlara meşruiyet taşınması gerektiğini düşünürdü. Mansur ve Harun Reşid'in El-Muvatta'nın bütün valiyetlerde esas alınması ve kadıların bu kitaba göre hüküm vermeleri yönündeki tekliflerini kabul etmemiş ve her alimin kendisine ulaşan bilgiler ve ulaştığı içtihatlar muvacehisinde görüş bildirmesinin tabi olduğunu vurgulamıştır. Evet, öne çıkan eserlerinden bir tanesi çok önemli. El-Muvatta kendisinin hadisleri derlediği kitaptır. Evet arkadaşlar, yarınki konumuz inşallah Halep Ulu Cami olacaktır. Halep Ulu Cami Suriye'dedir. İnşallah yarın bu konuyu yakından işlemiş olacağız. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Selam ve dua ile.
Renderforest.com.